Ben şunu merak ediyorum. Sen yine de Sayın Öcalan dedin değil mi?
Şimdi DEM Parti'den gelen açıklama var. Artık sona geldik. 100 yıllık Kürt sorunu Sayın Öcalan'ın çağrısıyla bitecek şeklinde oldu. Sizin yorumunuz nedir?
Sen yine de Sayın Öcalan dedin değil mi? Orada yazıyor diye.
Orada yazıyor diyorsun.
Vay arkadaş. Artık her yerde yazıyor çünkü. Nereden nereye geldik Abdullah? Sana bile Sayın Öcalan dedirttiler ha. <laughs> Ne diyecek bu adam? Ne diyecek de 100 yıllık Kürt sorunu diye ortaya koydukları durum değişecek? Düşünüyorum yani 40 tane cümle geliyor aklıma. 40'ının sonunda da bir yere varamıyorum. Bugüne kadar vermedikleri neyi verecekler de Hdp üzerinden Kürt sorunu bitecek? İnsan katletmiş, binlerce insanın ölüm emrini vermiş bir adam üzerinden yürüyor Kürt sorunu. Bu kadar Kürt'ü temsil mi ediyor? Kardeşim birçok yerde belediye kaybettiler. Abdullah, bu olayın başını kaçırdığımız müddetçe sonucuna ulaşamayacağız. Bu yapı Türkiye'nin içerisinde organize olmuş bir yapı değildir. Evet, liderleri vardır, yöneticileri vardır ama bunların her biri belli mahfillerden beslenen, onlarla yönlendirilen, yönetilen zümrelerdir. Bu zümrelere karşı tavır koyamadığımız müddetçe bizim bu Kürt sorununu diye konulup aslında PKK'lıların sorununu çözeceğiz biz. Ben bunu rahat söyleyebilirim. Bir gelişme olmaz. Bu akılla, bu mantıkla hiçbir şeyin olmayacağını düşünüyorum.